Evet, yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şöyle göstereyim size sağ alt taraftan. TİF mesleği için konsinye yatırımı kapandı dedi. GB kervanı keseceğiz. GB kervanını öyle bilinenin aksine 5-6 tane çarla değil, tek çarla keseceğiz. Zaten bu video yapma amacım da buradaki yanlışı düzeltmek. Bu arada sorulacak sorulara şimdi hemen cevabını vereyim. GM kervanının saati yok. Hani ortalama 1,5 günde bir falan atıyor. Bazen bir günde atıyor. Yani o dolma oranına bağlı herhalde. O ben tam bilmiyorum. Fakat şu sağ altta gördüğünüz yazı yazdıktan sonra 10 dakika bekliyorsunuz. 10 dakika sonra kervan çıkıyor. Şimdi nereden çıkacağını da göstereceğim. Evet, bildiri geldi. GM kervanı Doğank'tan çıkacak. Şimdi Doğank'a gidiyoruz. Şimdi o bildiriyi gördüğünüz an gidip Doğan kapıda beklemeyin. Bu kervan şu an çıktı, yola başladı bile. Siz yolundan ilerleyeceksiniz. Nereye gidiyor? Otana gidiyor. Otana kadar gideceksiniz. Şöyle kenardan gidelim de birileri görüp gelmesin şeye, kervanın peşine. Evet, gördüğünüz gibi GM kervanı burada şu an. Şimdi kervanı bekliyoruz. Kervan aşağı yukarı şurada falan açılmaya başlayacak. Yolun bir tık ilerisinde. Şimdi burada kime hedef alıyoruz? Burada şu ortadaki kaçakçı kervanına hedef aldık. Önce buna da alacağız. Şimdi Kokoro'muza geldik. Kokoromuzun buff'larını açtık. Bu arada erken açıldı. Şöyle devilimizi basıyoruz. Despimizi açtık. Dağılmaya başlıyoruz. Şunlardan biri yıkılacak zaten. İlk baştaki iki tane kaçakçı kervanı. Biri gitti. Evet, gördüğünüz gibi bir tanesi daha gitti ama mal çok az atıyor. Öyle bir sıkıntı var şu an. Büyük ihtimalle biraz boş kervan. Bir tane daha yıkıldı. Bir tane daha gitti. 3 tane kervanımız kaldı. Bu arada tek zerkin 3 dişini harcadık. Gördüğünüz gibi bir tane daha yıkıldı. Şimdi ikinci zerkimize başlıyoruz. İkinci zerkte de şu 3 tanesini daha deviririz. 2 tanesini daha deviririz.
Zerk bitmeden kesmem lazım yoksa birazdan kapanacak. Evet, bir tane daha devrildi. Şu da devrilirse bizim iş tamam. O da devrildi. Şimdi bundan da yaklaşık bir 4-5-6 tane mal daha yıkılabilir. Aynen, birisi yıkıldı. Şöyle bir tane daha vuracağım. Bir daha yıkılacak. Yıkılmadı, güzel. Evet. Bir tane daha yıkılsam benim için yeterlidir. Kafi. Evet, sanırım yıkılmadı. Şimdi kapanacak zaten. Aynen kapandı. Evet, yandaki bütün kervanları yıktık. Asıl kervandan da bir iki tane mal daha yıktık. Gayet güzel bir şey. Şimdi buradan bir çar, iki çar, hadi 3 desen. Buralarda var mıydı? Ya ortalama 5-6 tane çarı doldurabilirsiniz buradan. Hani mal çok yani, öyle söyleyeyim. Zaten bu video yapma amacım da başta söylediğim gibi GM kervanı nasıl kesilir? GM kervan hakkında bilgi vermeyeceğim. Çünkü bazıları geliyor GM kervanına 5-6 tane adam dalıyor, zerkliyorlar falan. İşte bu ölmüyor falan. Yani mantıktalarsan aslında ölür. Zayıf noktasından vuracaksın yani. Yani olayı şöyle söyleyeyim. Yanında ne kadar çok çar varsa, ne kadar çok atak varsa onun canı da çoğalıyor. Yani onun canı azalmıyor. Aksine canı daha da artıyor. Sizin kesmeniz daha da zorlaşıyor. Neyse, böyle kısa bir video yapmak istedim. Böyle içeriklerin devamı gelecek. Ne diyorum? Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.